Bismillahirrahmanirrahim. İslam Tarihi altıncı ve yedinci üniteler soru cevap. Abbasi Devleti'ne verilen isimler hangileridir? Haşimiler, Abbasiler. Haşimi adı nereden geliyor? Abdülmuttalip bin Haşim'den geliyor. Abbasi ihtilalinin ilk tohumları ne zaman atıldı? Dımaşk'ın güneyindeki Humeyme ihtilalin organize edildiği yer. Abbasi ihtilalinin askeri ayağının başlandığı yer neresidir? Sifezenç, Horasan bölgesi. İhtilali başlatan kişiler kimlerdir? Ali taraftarları adına Muhammed bin Hanefiye, Abbas'ın torunu Ali bin Abdullah bin Abbas. Hangi halifelerin döneminde kuruluş hazırlıkları ön plana çıkıyor? Emevi halifelerinden Ömer bin Abdülaziz, Süleyman bin Abdülmelik. Abbasi hareketi başladığında Maveraünnehir'de hangi vali vardı? Emevilerin komutanı Nasr bin Seyyar. Abbasilerin yerleşim ve siyasi mekan olarak belirlediği yerler Hammamül Ayan, Haşimiye, Em, Enbar, Bağdat, Rusafe, Halife Mansur'un oğlu Mehdi için inşa ettiği yer Rusafe. Abbasi oğullarından Suriye'yi ele geçiren kimdir? Abdullah bin Ali, Ebul Abbas ve Mansur'un amcası. Mansur başa geçince Abdullah bin Ali ne yapıyordu? Halifelik iddiası ile isyan çıkarıyordu. Şam'ı ele geçirince diğer yerleri de ele geçirmek istiyor. Abbasiler başa geçince devlet sisteminde oluşan köklü değişim nedir? Arap kabileleri yerine mevali ve zımmiler öne çıktı. Evrensel ve siyasi bir devlet yapısını gösterdiler. Abbasilerden önce olmayan kurum, vezirlik sistemi, Barmekiler Horasan'dan gelmişlerdir. Mansur devlet yapısında kimi tehdit olarak görüyor? Ebu Müslim Horasani'yi. Ebul Abbas döneminde Anadolu'da seferler olamamasının sebebi nedir? İç isyanlar. Sonuç olarak Bizans'a saldırıya geçiyor. Talas Savaşı'nın en önemli sonucu nedir? Kağıt üretimi.
Mansur döneminde amcası Abdullah bin Ali isyanını kiminle çözdü? Ebu Müslim Horasani ile çözdü. Ebu Müslim Horasani'nin kahramanlığı artmıştır. Mansur zamanında Ebu Müslim Horasani öldürüldükten sonra çıkan isyanlar hangileridir? bir. Sümbaz isyanı, İshak et-Türki isyanı, Üstaziz isyanı, Ravandi isyanı. Mansur dönemindeki Ali evladına isyan eden Nefruz Zekiye isyanı. Ali evladının adına yapılan bu isyana Nefruz Zekiye hangi alimlerden destek gelmiştir? Malik bin Enes, Ebu Hanife. Aşağıdakilerden hangisi Mansur döneminde Kuzey Afrika'da olan önemli olaylardır? Hariciler önem kazanıyor, Berberiler Kayravan'ı geri alıyor. Mansur döneminde Cezayir taraflarında oluşan bağımsız birliğin adı nedir? Rüstemiler bağımsız bir devlettir. Mansur döneminde Bizans'la ilişkiler nasıl, ne düzeydedir? Daha yumuşak bir düzeyde seyrediyor. Bağdat'ın diğer isimleri nelerdir? Medinetüsselam, Diyarul Bağdat, Darüsselam, Medinetül Mansur. Medinetül Mansur. Bağdat orijinal bir kale midir? Hayır. Kurulduğu bölge Sasani İran. Daire şehirdir. Mansur dönemindeki tercüme faaliyetleri nelerdir? Kelile ve Dimne, Hint kültürünün fabl türünde siyasetname, Abdullah bin Mukaffa Farsçadan Arapçaya çevirmiştir. Mansur döneminde Siyer Mevazi kitabı kime aittir? İbn İshak'a aittir. Mehdi'nin eşi kimdir? Arap asıl ailelerinden biri Cariye Hayzuran'dır. Mehdi'nin politikası babasıyla aynı mıdır? Barış politikası vardır. Ali evladını yumuşatma politikası izlemiştir. Bu politika için neler yaptı? Yani Ali evladının olumlu politikası için neler yaptı? Yakup bin Davud'u devlet kademesine getirdi. Tutukluları serbest bıraktı. Mallarına el konulanların iadesi yapıldı. Mehdi zamanında Ebu Müslim Horasani adına yapılan isyanlar hangileridir? Mukanna isyanıdır.
Giydikleri elbise dolayısıyla verilen adlar nelerdir? Mukanna isyanındakilere Mübeyyize ve Muahemmere. Mübeyyize ve Muahemmere isimleri verilmiştir. Beyaz giyenlere Mübeyyize, kırmızı giyenlere ise Muahemmere ismi verilmiştir. Mehdi zamanında kurulan Divanül Zenadike neden kuruldu? Zındıklar, İslam'ı bozmaya çalışanlar, İran kültürünü canlandırmaya çalışma yapanlar için kurulmuştur. Mehdi zamanındaki dış olaylar nelerdir? Bizans'ta seferler var, İstanbul kuşatması, üç yıllık antlaşma var, organizasyonun başında Harun Reşit var. Mehdi zamanındaki donanma nedir? Sind kıyılarına on bin kişilik bir ordu gönderilmiştir. Barbet kenti ele geçirilmiştir. Hadi dönemindeki politika değişikliği nedir? Ali evladı var. Ali evladı isyanı var. Hüseyin bin Ali, Medine'de Fahs Savaşı. Fahs Savaşı'nın iki önemli gelişmesi nedir? Savaştan sağ kurtulan dayı İdris bin Abdullah bin Hasan Mağrib'e kaçtı ve burada İdrisiler Devleti'nin temelini attı. Diğer dayı ise yani Yahya bin, bin Abdullah bin Hasan Deylem'e kaçıyor ve Halife Harun Reşit döneminde isyan ediyor. Harun Reşit döneminin iki önemli problemi nedir? Bermekilerle mücadele, devletçilerle mücadele. Harun Reşit döneminde Kaysi ve Yemeni çatışması var mı? Evet var. Dımaşk'ta var. Bu dönemde Ali evladını kim temsil ediyor? Dayı Yahya bin Abdullah bin Hasan temsil ediyor. Halife Harun Reşit Deylem'e kaçan Yahya bin Abdullah'ı Bermeki ailesinden Fadl bin Yahya'yı ikna için gönderiyor. Fadl bin Yahya, Yahya bin Abdullah'ı ikna ediyor ve e, halifenin huzuruna getirince halife Yahya bin Abdullah'ı hapse attırıyor. Bu da Bermeki ailesinin e, huzurunu kaçırıyor. Harun Reşit neden önce e, Emin'i halife tayin etmiştir? Anne babası Arap olduğu için. Not: Emin başa geçince kardeşini azlettiği için iç savaş çıkıyor. Harun Reşit döneminde Anadolu'da neler yapıldı? Bizans kralı değişiyor. Anadolu topraklarına sefer düzenleniyor. Ereğli, Niğde, Konya'ya akınlar düzenlenmiştir. Kafkaslar'daki gelişmeler nelerdir? Hazarlarla mücadele edilmiştir. Müslümanlaşma sürecinden bahsediliyor. Not: Emin döneminde iç çekişme var, dış, dış seferler yok.
Memun döneminde Ali evladının isyan çıkaran kimdir? Muhammed bin İbrahim isyanı, Barbek isyanı on beş yıl bastırılamadı. Memun döneminde Doğu cephesinde yeni bir aile hanedanı var. Kimlerdir? Kahiriler, Horasan bölgesinde. Mısır'daki isyanların sebepleri nelerdir? Mısır'a Endülüs'ten pek çok göçmenin gelmesi, kabile çalışmaları, artırılan vergiler, Müslümanların isyanları. Talas Savaşı'nın sonuçları nelerdir? Kültür tarihini ilgilendiriyor. Esirler arasında kağıt üretimi, Mansur sonrası tercüme faaliyetleriyle birleşince bu dönemlerde yoğun bir istinsah çalışması olmuştur. Emevi ile Abbasi arasındaki en temel farklardan birisi nedir? Emeviler Arap milleti merkezli, kuzeyli güneyli merkezli olması, Abbasiler ise Arapları iktidara yaklaştırmadan, aile nüfusuna fırsat vermeden mevaliden destek alıp fark ortaya koymuşlardır.